Bismillahirrahmanirrahim. Tabii biz Irak Türkmen Edebiyatçılar Birliği olarak bugün Türkmen Kardeşlik Ocağı ile ortaklaşa yine bir kitap imza törenini başarmaktayız. Kitabın sahibi şairimiz Talip Samet Bayraktar'dı. Bu güzel şairimiz, bu şiirleriyle meşhur olan şairimiz tabii bizim Edebiyat Birliği'nde halk tarafından tanınmış bir e, şairimizdi. Onu e, tecih etmekte, yani onu bu başarıya ulaştırmakta da bizim e, emeğimiz olduğu için e, şeref duyuruz.
Bugün e, Türkmen Kardeşlik Ocağı'nda e, kitap imza töreni düzenlendi. Tabii ki e, kitabımın adı Gönül Heyecanı. E, Türkmen Edebiyatçılar Birliği ile Türkmen e, Kardeşlik Ocağı ile işbirliği yaparak işlem e, yapıldı. E, sonsuz şükranlarımı sunarım burada katılanlara, tüm edebiyatçılar, şairler ve şiir severler insanlar. E, umarım bu kitap Türkmen kültürüne ufak bir yararı olduysa ne mutlu bana. Kapsadığı konular Kerkük sevdası, Türkmen eli sevdası, bir de Türkmen halkına olan, olan haksızlıklar, bunları ele almışızdır. Onun yanı sıra gençlik döneminde de yazdığım şiirler, horyatlar, dörtlükler, onlar da kapsıyor. Evet, tabii tabii bir şiir kitabıdır. Ben zamanında rahmetli Samet Dabbağ babamdır ki, onun şiirlerini özel olarak bir kitap bastırdım. Şiirlerini kapsayan bir kitap. İnşallah bu gelecekte yeniden onu bastıracağım daha kapsamlı bir şekilde, daha detaylı bir şekilde. Ancak bu kitap sadece benim yazdığım şiirler ve horyatlardı.